Cleo Türkiye'ye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas Turkish Police'in yani Türk Polisi Pack'inin kurulum videosunu çekiyoruz. Hatırlarsanız bundan önceki videoda Turkish Police'in yani Türk Polisi'nin oynanış videosunu çekmiştim. Şimdi de kurulum videosunu çekiyorum. ALCİS İMG Editor lazım. Altta bu modların hepsinin linkini bulabilirsiniz. Forumdaki adı GTA Turkish Police olan bir adlı arkadaşımız yapmış. Hemen kurulumumuza geçelim. Exe'leri bu sefer böyle kurmayacağız arkadaşlar. İlk önce Exe'mizi çalıştırıyoruz. Gelen ekranda evet diyoruz. Şuradan Manual Installation deyip Select deyip masa üstüne işaretliyoruz. Buradan Install diyoruz. Bütün Exe'leri yani bütün RAR'dakileri evet dedikten sonra böyle Manual Installation yapıyoruz ki bu mod diğer eskisi gibi kurmayalım. Çünkü öyle kurduğumuzda çalışmıyor. Onu gördüm. ALCİS İMG editörü GTA San Andreas sağ tıklayıp dosya konumunu açtıktan sonra içine atıyoruz. Bütün dosyalarını yani şöyle alıyoruz, bunu böyle atıyoruz buraya. Ben de zaten atmıştım. Buradan arkadaşlar ALCİS İMG editörü çalıştırıyoruz. Buradan File diyoruz, Open diyoruz. San Andreas'ın kurulu olduğu yere giriyoruz. Buradan da San Andreas'ın içinde Models deyip GTA 3'e tıklıyoruz. Burada Import denilen bir ok var. Aşağı doğru gösteriyor. O oka tıklıyoruz. Hemen o oka tıkladıktan sonra burada işte bu Bikes'tı mesela. Bikes'ı tıklayıp aç diyoruz. Import deyip ardından bir daha masa üstüne çıkıp çıkarttığımız dosyaların içindeki dosyaları tek tek böyle CSTX'te olan dosyaları buraya atıyoruz arkadaşlar. Mesela şu an Cars'ı attım. Şu an gideceğim. Turkish Traffic Police'ini atıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. GTA 3 atılacak diyor. Aç diyorum. Bunları attıktan sonra kaydete basıyoruz ve kaydettikten sonra burayı kapatıyoruz. Sadece arkadaşlar tek yaptığım bundan sonra benim şu oyuna çift tıklayıp oyuna girmek. Başka da bundan başka yaptığım bir şey yoktu. Umarım mod hoşunuza gitmiştir. İleride kullanmayı düşünüyorum bir projemde. Başlamaya da düşünüyorum çünkü o proje. Bu videoluk buraya kadar olsun. Kurulumdu zaten bu video. Oyun içinde çekmiştik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki mod videomuzda veya kurulum videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.